Hızırlar Güneş denen adamın karargahlarından birini basacaklar.
Biliyorum, haberim var. Ama bana yeri niye söylemedikleri konusunu anlamış değilim.
Siz bize orada lazım değilsiniz.
Siz, biz kim Ünal Bey? Şu konuyu bir aydınlatabilir miyiz?
Bu planın içerisinde siz kurmay, biz aksiyoner tarafız.
En azından bizlerin kim olduğunu bilsem.
Bileceksiniz çok yakında.
Belli ki devletin içinden birilerinden destek alıyorsunuz. Anladım, çok gizli. Ama bana güvenmezseniz ben bu konunun üstesinden gelemem.
Size güveniyoruz. Onun için buradayım. Sizden istediğim bu baskından sonra Hasan'ı İstanbul'a getirtmeniz.
Diyelim ki geldi. Ne için gelecek?
Bu baskından haberi olur olmaz seni öldürmek için gelecek.
Beni.
Evet. Biz Hasan'ın seni öldürmesini istediğimiz yeri sana söyleyeceğiz. Orada hazır olacağız.
Bu bahsettiklerinizin hepsi fantezi.
Severim.
Anlamadım.
Fantastik olayları severim.
Siz nasıl ciddi bir şeylerden bahsedip gayri ciddi davrandığınızın farkında mısınız? Hasan Bey benim devletin içinde güvendiğim tek kişi.
Düşünün devletimizin halini. Ama bunu değiştireceğiz.
Seni ve Hızır'ı Hasan Bey'in hain olduğuna dair yönlendiren kişi kim?
Söyleyemem.
Ben de yapmam.
İşte o zaman ölürsün. Senden haber bekleyeceğim. Çünkü ölmeni istemem.